Arkadaşlar K'den bugün ehliyet sınavı var. Onu okuluna getirdim.
Evet.
Onu bir saat bekleyeceğim. Hatta bir buçuk saat bile olabilirmiş.
Bir saatmiş bu arada. Öğrendim.
Tamam, bir saat bekleyeceğim. Saat altıda başlayacak, yediden.
Of.
Allah'ım.
Çok güzel bu arada.
Öyle işte. Hadi gidelim.
Tam ne olur?
YouTube'a atamam. Kızlar K'da ihlal yiyeceğim söyleyemiyorum.
Keyda korkuyor. Neden, neden ihlal yiyebilirsin?
Hayır, öyle bir şey söylemeyecektim. Seni var ya ısıracağım. Seni şu an dövmemek için çok zor duruyorum.
Hayır, sanki çok abonesi vardı, ihlal yiyecek.
Evet. Niye sordun bu cevabı? Nilay sen de ben de beni seviyor musun?
Gözlüğümü takayım. Hı. Tam şimdi daha net görüyorum. Ay çok kötü.
Anasını sikeyim ya.
Aa bir şey söyleyeceğim. Kamera burada mı? Bak buraya bakıyorum, kamera burada.
Seni gördü mü?
Bakmadım bile.
Peki o muydu harbiden?
Ben buraya zorla çağrıldım.
Bakmadım.
Normalde gelmeyecektim ama geldim.
Kaskı vardı sadece, aynen. Neyse burayı kes.
Bir tık, bir tık, bir tık yanmışlar sanki.
Neden?
Bir tık. Oo.
Oha!
Akşam uyuyamayacaklar, haberleri.
Oha!
Ya.
Haberleri yok.
İğrenç.
Oo, ben burayı ilk defa görüyorum. Böyle bir yer mi vardı?
Çok güzel, evet. Ada balık lan.
İnşallah görürüz, şunu kafasına boşaltırım.
Hayır. Buradan gideceğiz direkt çocuğu. Alakası yok. Beni de önümüzde
Neyse kapatalım.
Ya sen bir hafta kalsana. Tamam kapatalım.
Hadi bay bay.
Rana şeyi yok.
Bakmayın da bak.
Arkadaşlar bugün sebze seçiyoruz. Ama hiç anlamadığımızdan mütevellit şu an. Şimdi e, kabak sakız bu yani. Kabağın kilosu kırk dokuzsa ben bundan iki tane alsam bu mesela bir kilodur.
Yani. Bence bir, bir beş yüz gramı vardır o.
Bir kilo olamaz, bir kilo olamaz.
beş yüz gram.
Havuç var mı ya? Havucun da mevsim değil ki.
Havuç burada.
Harbi mi? Tamam, bir de şundan alayım.
Havuç elli liraymış paketi.
Bu çok mu büyük? Bu hormonlu abi.
Hormonlu.
Bu, bu güzel duruyor.
Şu da güzel.
O çok hormonlu, o aşırı hormonlu bir şey. Bu da güzel abi, küçük.
Güzel.
Havuç alalım. Annemi bugün günlerden de pazartesi. Annem havuç ve kabak almış olabilir ama annemi arayalım.
Telefon bende.
Benim te senin telefonundan arayayım.
Ara canım.
Fatma abla.
Ha, çok sileceğim şimdi ya. Fatma ablayı arıyoruz.
Anne. Anne. Lahana beyaz K G.
Ay.
Lahana.
Yani cidden insanlar acımıyor yani.
Aa, bir şey diyeceğim.
Bu kadar pahalı olur mu ya?
Anne bir şey soracağım.
Amına koyayım seni. <clears throat>
Pazara gittin mi bugün? Muz değil, ben ay şeyden kabak alıyordum da bırakayım mı? Kabak havuç falan lazım.
Kabak var mı?
Şu kadına bakın ya. Kadın tipe bak şu kadın.
Tamam, iki tane, bir tane küçük kabak alıyorum. Bence bizi bozmaz. Hadi. Tamam. Tamam hadi bay bay. Kabak alma dedi. Geri mi koyacağım bunu şimdi?
Kanka yok, poşetle koy bir alır illa.
Ne yapacağım ya? Olur utanç.
Poşetle koy.
Hazır abi, ben porsiyonladım.
Hayır. Arkada Migros çağrılar.
O gitti. Tatlı patatesin tadı nasıldır?
Kanka havuç alsana. Havuç almış mı Fatma abla?
Hı hı.
Tatlı patatesi güzeldir ya. Neden güzel olmasın? Bence meyve al. Portakal alsana.
Meyve, meyve annem annem alıyor her şeyi. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Hmm.
Poşet alayım. Bence. Abi. Şu küçük şeylere bak, ne kadar tatlı.
Aa, çok tatlı. Onlardan al. Bakın. Şöyle.
Ama lahana da hiç sevmediğim bir şey ya.
Öf, çok kötü kokuyor.
Neyse gel. Sakin ol. Bence bir tane tatlı patates alabilirim.
Çok güzel bir şey.
Ama tatlı patatesin iyisini nasıl seçeceğim?
Yani kanka en güzel hangisi görünüyor?
Burada az önce gördün mü?
<laughs> Ay bu ne?
Kestane abi.
Yani, tamam herhalde.
Tamam.
Bu, bu, bu mu yani?
Bu da benim tatlı patatesim. Bakın. Bu da benim tatlı patatesim arkadaşlar.
Tatlı patates. Alışveriş poşeti.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Tamam. Bitti. Bu kadardı. Hadi Allah'a emanetsiniz kızlar. Allah.
Bakın arkadaşlar şimdi hemen gösteriyorum. Takımın stoperi.
Bu arada Hazal bugün ayın öğrencisi seçildi.
Hayır ben seçmedim. Takımın pasörü.
Aa, çok korktum Ali.
Takımın her şeyi. Takımın stoperi. Takımın kaptanı. Takımın en iyi basanlarından, en değişik basanlarından ya.
Neden?
İşte bu abisi ve takımın en iyi kurtarışlarını yapan kişi. Aynen öyle. O bir tane eli var kanka. Ha, tamam.
Bugün de bize fizik anlatıyor. Ben Keyda'yı çok seviyorum amına koyayım.
Şuraya mı geçeyim? Şuraya gölge gibi.
Tut. Keyda var ya, sanki hissetti. Kaşar, seni çok seviyorum.
<laughs> Oh.
Oh. Ne haber yavrum?
İyi canım. Şey kontrol mü yapacaklar?
Sanmıyorum.
Çünkü makyaj azıcık fazla yaptım da.
Ben bunları en son sıktığımda patlatmıştım ya.
Lütfen patlatma, altmış lira verdim.
Oha lan. Kazıklanmışsın oğlum.
Kızlar bugün Keyda, Ömer, ben köpek seviyoruz. Ama Ömer'le Keyda daha çok seviyor köpek.
Bu kadardı.
Evet, o kadardı.
Hadi bay. Arkadaşlar Hazal'ın doğum günü olması hakkında bir konuşma yapın Mustafa.
Doğum günü kutlu olsun.
Yiğit sen de.
Doğum günü kutlu olsun.
Hazal'ın bugün doğum günüydü. Ne hissediyorsun?
Dün doğum günüydü ama doğum günü kutlu olsun.
Dündü dündü tamam yeter ya. Biraz daha düşüncelerinizi alalım.
Düşüncem yok.
Ya Keyda sen söyle bari. Keyda.
He. Ben çok mutluyum. Hazal'dan ya büyüğüm ama.
Biz Hazal'ı çok seviyoruz. Hazal.
Hazal'dan hala büyüğüm ama.
Oh. Dana on altı yaşındasın artık.
Nasıl çıkmışım?
Fena. Bacıma bakın ya. Kızıl saçlı bacım.
Saçım yağlı.
Hiç sorun değil benim de.
Saçım yağlı mı?
Evet.
Çok mu?
Ya şimdi şimdi ee, Hazal'ın doğum günü olması hakkında bir düşüncenizi paylaşın. Ya ne kadar iğrenç insanlarsın. Ali en azından sen söylersin bir şey.
Ne söyleyeyim? Söyle bir şey, ben de aynısını söyleyeceğim.
Hazal'ı çok seviyoruz, iyi ki var.
Masalı çok seviyoruz. İyi ki var.
Ömer aslında iyi bir insan. Keşke Furkan'la arkadaş olmasa.
Çekme artık. Çekme artık. Birazdan Priv'deyiz. Merhaba Priv.
Prif.
Priv. Her şeyi Priv'e, otoboku Priv'e çeken kız.
Bu da Alp Hoca. Ya konuşma sen ama.
Rana! Rana!
Ben diyorum.
Tamam, bence artık bu kadar video yeter diye düşünüyorum ben. Ay yanlış çekmişim. Bir daha ayağımı göstereyim. Bak. Rana'nın Rana'ya basıyorum. Rana'ya bastım. Hepsine basıyorum şu an. <laughs>
Çok doyduk. Aşırı doyduk değil mi?
Bayağı
Aynen.
Ya of ya. Ha gel.
Defne sen tarz mı değiştirdin?
Al al.
Beni dışlıyorlar ya.
Evet. Bu sefer, bu sefer Starboy ve Sexy.
Ya düşürmüyoruz ya. Beni dışlıyorlar.
Hayır, beni dışlıyor.
Artık sevgilisiyle görüşemiyor Defne.
Evet maalesef.
Hadi aşağı inelim. Ver telefonu. Lan telefon. Kızlar, Ahmet'in arkadaşları geldi. Buradalar. Ee, vloguma devam edemiyorum. Kızlar şimdi Ayşe yanımda. İsmini söyle.
Batu.
Ne?
Batu.
Batu da burada. Bir de bunlar var. Ayşe var, bir de bunlar var. Ayşe fikirlerini alalım.
Çok sıkıldım.
Ben de. Arkadaşlar şimdi burada biraz smokluyoruz. Ayşe de burada. Şimdi Batu seni çekmeme rızan olduğunu söyle.
Var var Rıza var.
Bir kere kanalım tacizden kapandı biliyor musun?
Ya.
Ahmet kanalıma bir konuşma yap.
Hepinizi. Nereye dönersen dön.
Allah hep yukarıdadır.
Allah bir karadır. Hayırlı cumalar.
Efendime söyleyeyim, bir insan insan değilse o insan insan değildir.
Bilmiyorum. Beni çekme oğlum, beni çekme. Beni bak.
Ya. Kızlar Ayşe'yi eğlendirmeye geldik şimdi. Değişik mi?
Ya dönemiyorum ki ben.
Bış. Ayşe hadi Ayşe. Ayşe bas gaza.
Dönemiyorum.
Gaza bas, gaza bas.
Bastım.
Bas koş koş.
Ya dönemiyorum ki.
Ahmet.
Abi yardım et.
Koş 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 bas. Tamam çık geri çık geri çık geri.
Abi gidemiyorum. Nasıl çıkacağım?
Bas gaza bas. Heh. Sağa döneceksin şimdi şöyle yapacaksın. Sağ, yavaş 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 yavaş. Dön. Şey. Ayşe şöyle şöyle şöyle. Ayşe hadi. Ayşe biz çeksene. Vloguma. Ayşe şöyle. Aferin lan sana. Ayşe. Döndür. Aferin çak.
Arabanın üstü yamuldu.
Öldüm al. Arkadaşlar Ahmet paf açacak, benim pafım.
Açmıyorum biliyor musun? Aşkım papaşlamış çok güzel. <laughs>
Sen
O ne?
ya amına koyayım senin ya.
<laughs> İçinde Japon şeyi var.
Bak duygularım şu an var ya, anasını siktin.
Ancak mal.
Ha.
Ahmet pafı açtı ve geri koyuyor.
Bak.
Sihirbaz. Ahmet tam bir top. Allah'a mı baktı?
Ananı sikeyim.
Mal Ahmet. Amına koyayım.
Bu nasıl çıkacak?
Ahmet onu kapattın mı düzgün?
Çıkmayacak o.